Değerli arkadaşlar merhaba. Bu bölümde sizlere ısı yalıtımcısı mesleğinin yeterlilik sınavlarıyla ilgili açıklamalarda bulunacağız. Değerli arkadaşlar, ısı yalıtımcısı mesleğimizde zorunlu ve seçmeli birimler bulunmaktadır. Isı yalıtımcısı mesleğin içerisinde arkadaşlar A1 birimi, A2 birimi, B1 birimi ve B2 birimleri bulunmaktadır. A1 birimimiz ve A2 birimimiz değerli arkadaşlar zorunlu birim olarak yer almaktadır. Bu birimlerden mutlaka başarılı olunması gerekmektedir. Isı yalıtımcısı mesleğim içerisinde 2 adet seçmeli birim bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi B1 duvarlarda içten ısı yalıtımı, diğeri de B2 döşeme ve çatılarda ısı yalıtımı olarak yeterlilikte yer almıştır. Değerli arkadaşlar, bu bölümde ısı yalıtımcısı mesleğinin teorik sınavları ile ilgili açıklamada bulunacağız. Isı yalıtımcısı içerisinde teorik sınav yapılması gereken birimlerden bir tanesi arkadaşlar A1 birimi. Isı yalıtımında iş organizasyonu ve iş sağlığı güvenliği adı altında yeterlilikte yer almaktadır. Bu birimden gireceğimiz sınavda en az 10 soruluk bir test sınavıyla karşı karşıya kalacağız. Değerli arkadaşlar, teorik sınav yapılan diğer birimimiz A2 birimidir. Dış cephelerde ısı yalıtımı parantez içerisinde mantolama adı altında yeterlilikte yer almaktadır. Bu birimden gireceğimiz teorik sınavda en az 8 soruluk bir test sınavıyla karşı karşıya kalacağız. Değerli arkadaşlar, bu bölümde ısı yalıtımcısı mesleğin içerisindeki performans sınavlarıyla ilgili açıklamalarda bulunacağız. Arkadaşlar, diğer bölümlere göre buradaki ısı yalıtımcısı mesleğinde biraz farklılıklar arz etmektedir. Buradaki en önemli farklılık A1 biriminden performans sınavının olmamasıdır. Performans sınavının yapıldığı en önemli birimimiz arkadaşlar A2 birimidir. A2 birimi dış cephelerde ısı yalıtımı, mantolama olarak yeterlilikte yer almaktadır. Bu birimden yapılacak performans sınavında değerli arkadaşlar, sizlere verilecek olan uygulama projesini verilecek süre içerisinde gerçekleştirmeniz istenecektir. Kritik adımların genel anlamı şudur.
Mutlaka bu kritik adımların tamamından başarılı olunması beklenmektedir. Isı yalıtımcısı seviye 3 A2 birimi performans sınavı açıklamalarıyla devam edeceğiz. İş sağlığı ve güvenliği için gerekli ekipmanları, yani kişisel koruyucu donanımları, iletişim araçları, ilk yardım çantası, yangın söndürücü ve bunlar gibi çalışma ortamında olup olmadığını kontrol eder. Yalıtım yapılacak yüzeylerin projesine göre metrajını çıkarır. Arkadaşlar burada projedeki mevcut yüzeyin eni ve boyu çarpılarak genel çerçevede malzeme miktarı hesaplanıyor ve hesaplanan bu malzeme miktarı da temin ediliyor. Temin edilen malzemeye göre de biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Uygulamasını yapıyoruz. Bugün sizlerle ısı yalıtımcısı ulusal yeterliliği seviye 3 A2 birimi teorik sınav rehberlik programı yapacağız. Konumuz dış cephelerde ısı yalıtımı, yani diğer bir ismiyle mantolama işlemleri. Evet, bilgi ifadesi 1 devam ediyoruz arkadaşlar. Cephenin düzgünlük kontrolünün nasıl yapılacağını açıklar. Isı yalıtım uygulama işlemine başlamadan önce ısı yalıtımı yapılacak olan cephenin kontrolünün yapılması son derece büyük önem arz etmektedir. Çünkü düzgün olmayan bir yüzeye ısı yalıtım levhasının yapıştırılması daha sonrasında telafisi mümkün olmayan ya da daha büyük maddi yönden bedeli olacak uygulamalara sebep olabilecektir. Değerli arkadaşlar merhaba. Bugünkü programımızda sizlerle seramik karo kaplamacısı mesleğinde teorik sınavlarda çıkabilecek sorularla ilgili örnek soru çözümleri yapacağız. 9,5 metre yüksekliğinde, 10 metre genişliğinde ve 10 metre uzunluğunda 3 katlı bir binanın 6 adet 2 metre karelik kapısı, 2 çarpı 2 metreden 6 adet penceresi olduğuna göre ısı yalıtım yapılacak net alanı bulunuz şeklinde bir soru. Çözüm: binanın bir kenarı ve yüksekliği çarpıyoruz. 10 ile 9'u çarptığımızda 90 metrekare. Binada 4 adet cephe olduğuna göre 4 tane 90 metrekare 360 metrekare değerli arkadaşlar. 50 santimetre subasman olduğu için bina yüksekliği 9,5 metreydi. 50 santime düştüğümüzde 9 metre olarak yüksekliğimizi tespit ediyoruz. Buradaki 9 metremiz. Daha sonra boşluklarımız 12 metrekare pencere boşluğu, 24 metrekare kapı boşlukları, balkon kapısı boşlukları. Toplamda boşluklarımız arkadaşlar 36 metrekare.
Brüt alanımız 360 metrekare idi. 360 metrekareden 36 metrekareye düştüğümüz arkadaşlar 324 metrekare yalıtım yapılacak net alanımız ne yapıyor? Ortaya çıkmış oluyor.